Dünyada her yıl iki milyondan fazla, ülkemizde ise kırk binden fazla kişiye akciğer kanseri tanısı konuluyor. Akciğer kanserinin en önemli nedeni sigara kullanımıdır. Bunu zaten bilmiyorsan hangi yüzyılda yaşadığını sorgulamanı öneririm. Akciğer kanseri olgularının yaklaşık yüzde seksen beşi sigarayla ilişkilidir. Sigaranın bırakılması sonrasında akciğer kanseri riskinin azalması için üzerinden uzun bir süre geçmesi gerekiyor. Yine de uzun dönem yoğun sigara içen kişilerde sigaranın bırakılması riski azaltsa da bu risk hiçbir zaman içmeyenler seviyesine düşmez. Çünkü akciğerlerde bir miktar hasar mutlaka oluşmuştur bile. O yüzden akıllı ol, sigara içmeyi şimdi derhal bırak. Akıllı ol, sigara içilen yerlerde bulunma. Akıllı ol, sigaraya hiç başlama. Elektronik sigaranın ya da diğer ısıtılmış nikotin ürünlerinin daha az zararlı olduğunu söyleyen babam bile olsa, sakın ama sakın inanma. Yıl iki bin yirmi beş. Ben Raportör Hanım.